Merhabalar hepinize. Benim adım Matthew Brett ve bu videoda bas gitar serime devam ediyorum. Bu videoda sizlere bahsetmek istediğim şey her şeyden önce şudur. Bas gitaristin görevi nedir? Şimdi öncelikle bas gitar çalan kişinin dikkat etmesi gereken şey her şeyden önce şarkı neye ihtiyaç duyuyorsa şarkıya onu katmaya çalışmalıyız. Her müzisyen bunu yapmalı aslında. Grubun her üyesinin böyle bir görevi var ama bas gitarist için maalesef ki daha da önemli bir şekilde tam olarak şarkı neye ihtiyaç duyuyorsa onu vermemiz gerekli. Bunun sebebi şu, davulcumuz ritmik olarak şarkımızın ya da çalmakta olduğumuz parçanın kemik kısmını ortaya çıkarıyor. Yani en alt başlangıç noktası davul. Davulun üstüne bası koyuyoruz. Basın üstüne de harmonik başka elementlerimizi, yani vokalimizi, piyanomuzu, synthesizer'larımızı neyse onların hepsi davul birinci katman ve bas ikinci katman olacak şekilde bu altyapının üstüne geliyor. Bu sebepten dolayı basçı aslında davulcunun en iyi arkadaşıdır her şekilde. Genellikle canlı konserlerde falan görmüş olabilirsiniz. Davulcu ve basçı birbirini görebilir haldedir her zaman. Büyük ihtimalle yakın duruyorlardır birbirlerine. Bunun sebebi şu, komünikasyon içinde olmalılar. Basçı her zaman davulcunun ne yapıyor olduğunu takip ediyor olmalı ve davulcu da basçı ile beraber oyun oynayabilmeli. Yeterince iyi müzisyenler varsa grupta o zaman böyle bir şey mümkün oluyor. Ama davulcu ve basçı için ve özellikle basçı için şöyle bir gerçek var. Her zaman şarkı neye ihtiyaç duyuyorsa tam olarak onu vermek zorunda. Daha fazlasını verirse çok göze batar. Çünkü bas genellikle solo enstrümanı değil ve yeterli vermezse de şarkı yeterince güçlü olmayacaktır. Bu sebepten dolayı bu videoda sizlere birkaç farklı altyapı örneğiyle basçı olarak şarkılara nasıl en iyi şekilde katkı sağlayabileceğimizi göstermek istiyorum. Birinci örneğimize bakalım. Birinci örneğimiz yavaş, baladımsı, belki pop denebilecek türden bir altyapı örneği. Şimdi bu durumda görüyorsunuz ki gerçekten çok minimal çalıyorum, çok az çalıyorum. Seyrek çalıyorum ve çok fazla süsleme yok. Sadece ikinci kısımda bazı beşli notalar ekledim. Yani akorun beşlisi. Bunun sebebi şu, böyle bir altyapıyla, böyle bir grup çalışmasıyla, böyle bir şarkıda büyük ihtimalle odak vokal üzerine olacak. Belki de solo atan bir elektro gitar olabilir, yumuşak sololar atıyordur, ona odak olabilir zaman zaman. Ama büyük ihtimalle basçı olarak odak siz olmayacaksınız. İster istemez basçı olarak yapmamız gereken şey, üstlenmemiz gereken rol daha arka planda olan bir rol. Çünkü biz ritmik kemiğin bir parçasıyız şarkıda. Amacımız sadece güç katmak, sadece altyapının sağlamlığını oluşturmak. Süs vermek için burada değiliz. Bu sebepten dolayı mesela bu altyapıda bana en mantıklı gelen şey direkt kick'i takip edecek şekilde um, çalmak oldu. Yani kick paternimiz Yani kick paternimizle beraber olarak atak veriyorum. Onun dışında sadece notalarımın sustain bir şekilde devam etmesine izin veriyorum. Aralarda çok fazla boşluk bırakmak ya da herhangi bir hareketler falan yapmıyorum. Ve yaparsanız emin olun ki itici gelecektir böyle bir altyapıda. Çünkü basçıdan bu durumda beklenti bu değil. O yüzden genel olarak bas çalımı ile ilgili size güzel bir tüyo olsun bu. Kick paterni nedir? Ona bir bakmanız gerekli. Davulcunun çaldığı kick paterni ne? Ve siz aynısını ritmik olarak takip ederseniz güvende olacaksınızdır. Bunun dışında akor dizilimi neyse bas notalarını vererek yine harmonik olarak da güvende olacaksınız. Şimdi ikinci bir altyapı örneğine bakalım. Bu sefer rock tınısında bir altyapımız var. Bu ikinci altyapı örneğimizi size genel olarak rock müziğinde basçının rolü ile ilgili bir bilgi vermek için oluşturdum. Ve özellikle görmenizi istediğim şey şu: rock müziğinde genel olarak geçerli olan bir kural var. Um, ritim gitarlar nasıl bir riff çalıyorsa büyük ihtimalle aynısını kopyalarsak basçı olarak güvende olacağız. Yani bu durumda bu riffimiz gitarda da aynı, basta da aynı. Bunun sebebi şu, metal ve rock müziğinde genel olarak bas ve gitar bir araya gelerek büyük bir ses duvarı oluşturmaya çalışıyor. Yani mix olarak oluşturmaya çalıştığımız şey genellikle bu oluyor. Gitarlarımız zaten sağ sol olarak kaydedilir. Yani ritim gitarist çok um, sıkı bir şekilde iki tarafı eşit aynı şekilde çalar ve ortada da bas olur. Ritim gitarlarımız daha tiz ve mid frekansları verir. Bas da daha alt mid ve um, low yani bas frekanslarımızı doldurarak Genel bir sound oluşturmaya çalışıyoruz ama hepsinin çok sıkı bir şekilde birbirine bağlı ve eşdeğer olması, eşit olması çok önemli. O yüzden rock müziği çalarken genellikle elektro gitarda ritim gitaristimiz ne çalıyorsa aynısını kopyalamak sizi güvende tutacaktır. Tamam, şimdi üçüncü altyapı örneğimize bakalım. Bu son altyapı örneğiyle göstermek istediğim şey de şu. Bazen basçı olarak oyun oynama, biraz gezme, biraz süslemek gibi bir şansımız var. Tabii şöyle bir durum var, dikkat etmemiz gerekli ne zaman yaptığımıza dair. Mesela bu altyapıda neden buna izin var? Çünkü gitarların çaldığı şey zaten çok atmosferik, yani bir atmosfer yaratıyor ama çok belirgin değil. Çok fazla bariz geçişler yok. O sebepten dolayı bas gitarın oynaması için çok yer var. Davulcunun yaptığı şey de çok minimal, gitaristin yaptığı şey de çok minimal. Bu durumda diyelim ki bir solo gitarımız olabilir böyle bir şeyin üstüne ama yoksa sadece boşluk varsa o zaman bas gitarist olarak bizim hareket etme şansımız var. Bu tür zamanları değerlendirmek çok önemli. Şöyle bir durum var. Hangi müzik türünü çaldığımıza göre değişir bunu yapabilmemiz ya da yapamamamız. Mesela bu durumda biraz progresif metal ya da progresif rock tınısında bir altyapımız var. Bu sebepten dolayı bu altyapı bize izin veriyor bunu yapmak için. Mesela caz türünde bir altyapınız varsa yine büyük ihtimalle basçı için oynaması için yer olacaktır. Ama pop müziği çalıyorsanız kick'i takip etmek çok um, güvenli olacaktır. Rock müziğinde de ritim gitarları. Ama farklı müzik türlerindeyseniz o zaman belki de basçının solo atması ya da daha süslemeli bir şeyler çalması için şans olacaktır. Tamam arkadaşlar, bu video için bu kadar olacak. Bu biraz kısa bir video oldu ama amacım sizlere bazı basit konseptleri vermek, sadece basit düşünceleri um, sizlere sunmak oldu. Umarım bunlar sizin için değerlidir ve gelecekte umarım bunları kullanabilirsiniz. Dediğim gibi basçı olarak maalesef ki egoist olmak gibi bir şansımız yok. Yani gitaristler ve vokalciler bunu biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Genellikle çok e, ego bağlamlı bir her şeye olabildiğince fazla şeyi katma çabası var. Ama davulcu ve basçıda böyle bir lüks yok. Davul ve basçı olarak sağlam bir yere gelmek istiyorsanız, saygı duyulan birisi olmak istiyorsanız o zaman yapmanız gereken şey her zaman şarkı tam olarak neye ihtiyaç duyuyorsa bunu tespit etmeyi öğrenmeniz gerekli ve bunu çalabilir olmanız gerekli. Bu konuda başka videolarımda da sizlere daha çok bilgi vererek yardımcı olmaya çalışacağım. Bundan sonraki videolarımı görmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Aynı zamanda like atmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Şimdilik görüşürüz diyorum.